Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Sizlere Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni, en özel ve en güzel görüntüleri sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Halil ve Sıla'nı birbirlerine yakıştırıyorsanız yorumlar kısmına yazmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.